Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine ETS 2 videosu çekeceğiz. Bugünkü aracımız Scania R450. Araç efsane. Baştan söyleyeyim. Birazdan zaten sesini falan duyacağız. Aracın tarım kredi kooperatiflere ait gerçekli araç. Gördüğünüz gibi resmi hizmete mahsus diyor. Tanker modu. Plakası falan gördüğünüz gibi resmi. Aracın yapımcılarından bahsedeyim. Sonra bir aracı inceleyelim. Şuraya not almıştım. Sefa Koyuncu ve Mustafa Osma'ya ait bir mod. Herhangi bir kopyalama yapıştırma yapılamıyor. Sıfır kamerasına bir geçelim. Detaylara bakalım. Şöyle. Her şeyi birebir yapıldığını yazmışlar. Lastikler tehlikeli madde. Türkiye'mizin en büyük çiftçi ailesi. Gördüğünüz gibi Türkiye Tarım Kooperatifleri 1863 Afyon kredilerine bağlı galiba. O yüzden biz de İzmir Aliağa'da biliyorsunuz. İzmir Aliağa'da ne diyeceğim unuttum. <laughs> Orada rafineri vardı. Rafineri olduğundan dolayı biz de İzmir'den çıkıp Afyon'a doğru gideceğiz. Araç efsane ya. Akslar kalkıyor mu? Bir bakalım. Evet, kalkıyor. Bak. İndirelim. Dolu çünkü. Abi çok iyi ya. Sesini bir duyalım mı? Şöyle sesini de duyalım. Dışarıdan. Vites geçişleri falan göreceksiniz birazdan. İçi bu şekilde. Bir de gece yapalım. Gecede fonksiyonları falan var. Onları da göstereyim. Şöyle gece O tuşuyla aydınlatma yapabiliyorsunuz. Şu iç tarafı. Ve gördüğünüz gibi hem sağ tarafa hem de şöyle yakınlaşabiliyor muyuz? Şuraya ışık geliyor. Ya çok iyi yapmışlar ya. Dışarıdan da görelim. Yani slot falan döşememişler bence. Ama içini o biçim yapmışlar yani. Gündüz yapalım biz tekrardan. Sabah 10 civarı.
Aynı zamanda oyuncuyuzbis haritasındayız. Şöyle göstereyim. Normal harita. Burası. Türkiye haritası da şurada. Biz dediğim gibi Aliağa'da rafineri olduğundan dolayı İzmir'de. Tabii gerçekte haritada Aliağa yok. <laughs> O yüzden biz İzmir'de limandan kalkacağız. Böyle Afyon'a doğru ve rota çizdim ama gidebilir miyiz bilmiyorum. Araç gerçekten dolu gibi gidiyor. Yük almıyorsunuz ama gerçekten dolu gibi gidiyor. Yani o derece. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bak bunu fark etmemiştim. Niye ötüyor şimdi? Ha, viteste kaldığı için mi? Abi viteste kaldığı için ötüyor ya. Vites değişimleri duyuyor musunuz? Saldım mesela. Vites seslerin ve el freni sesini duyuyor musun? Bak bir daha açıyorum. Abi süper ya. Çıkalım yola. Vites değişimlerini falan görün. Araç çok hızlı gitmiyor. Baştan söyleyeyim. Dolu gibi yani gidiyor. Ama ses yani fizik olsun, ses olsun efsane ya. Ya biliyorsunuz ben her aracı paylaşmıyorum. Hoşuma gitmeyen araçları paylaşmıyorum. Bu müthiş olmuş. Hadi bir dur. Vallahi hep beraber patlarız burada. İzmir Otogar sağ tarafta zaten. Onu daha önce çekmiştik. Rotardar sesi. Şu normal kornamız, havalı kornamız yok. Alt ulan şeklinde yapmışlar. Ben de hiç bozmadım. Rengini falan oynamadım. Hava sesleri, o vites değişimleri. Süper olmuş ya.
Aracın indirme linkini açıklama bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Oh, fiziklere bak. Gördüğünüz gibi araçta herhangi bir kasma, donma, FPS düşüklüğü yapmıyor. O kadar kaliteli yapmışlar yani. Ona rağmen herhangi bir düşüş yok. Gazı şu an kökledim. Ona rağmen yavaş hızlanıyor. Yani doluymuş gibi düşünün. Bu arada İzmir'den çıktık. İzmir'de izleyen arkadaşımız varsa ona da buradan selam olsun diyelim. Evet, Çanakkale, Ankara, Aydın, Denizli. Biz soldan devam edeceğiz sanırım. Aynen, soldan gideceğiz. Rotardar sesimiz de var. Of, yokuşta bayılıyor. Sağdan mı gideceğiz yine? O yüzden bunları takip edelim. Sağdan gidecekmişiz. Evet, Çanakkale, Balıkesir, Uşak, Afyon, Ankara sağdan. Yani bence indirip tadını çıkartın. Çok güzel bir araç. Ben şahsen bu kadar beklemiyordum. Yani normal tır kadar zevk vermez diyordum ama yani bence tırdan daha çok zevk veriyor. İndirip oynayın derim. Tavsiye ediyorum yani. Ya ses olsun, fizikleri olsun. Müthiş olmuş ya. Özellikle oyunun sesini şu an kısmıyorum. Sesi duyun diye. Ya benim sesimi bastırabilir, çok önemli değil. Oo, yol çalışması var.
Abi levha falan koysaydınız ya. Bodoslama girirdik vallahi soldan. 80-90. Hatta 80'i sabitleyelim şöyle. Böyle ağır ağır gidelim. Tadını çıkarta çıkarta. Yokuşta bayılıyor. Araç dolu gibi gidiyor. Yani onda optimizasyon yapmışlar. <laughs> Biraz basalım ya. Orta şeritten gidiyoruz. Adam sağdan bizi solluyor. Şöyle ileride tekrardan 80'e devam ederiz. Çünkü yol daralıyor. <laughs> Hız sabitleyicisi olunca ileride falan yokuşlar varsa oralarda bayılır yalnız. O yüzden hız sabitlemeyicisi can kurtarıyor onda. Zaten tankerler yavaş gider yolda gördüğünüz gibi. Çok böyle hızlanmasının bir anlamı yok. Ağır ağır sağdan sağdan gider. O yüzden biz de yavaştan sağa geçelim. Evet, ileride harika yolları görüyorsunuz. Gerçekte böyle yol var mı bilmiyorum açıkçası. İzmir'den Afyon'a giderken İzmir'den Ankara'ya gidenler varsa biliyorlardır bu virajları. Oo. Frene basmayayım dedim. Yokuşta bayılmıyordum ama yani frensiz olmuyor. İzmir'den Ankara'ya gideniniz varsa bu yolu mecbur gidiyor. Yani bu güzergahtan gidiyor.
Deniz varsa yazabilir yorumlara, hani yol böyle değil gibilerinden. Ya da farklı bir konu varsa onu da yazabilirsiniz. Araçla ilgili, haritayla ilgili. 60'ta çıktık ya. Çok da zorlamadı bizi. Bir sonraki benzinlikte rotayı bitiririz. Burada çok kısa olacak. Bir sonrakinde ideal diye düşünüyorum. Zaten Afyon Kooperatifine ait olduğu için hani amacına ulaşmış olur. Ya aslında İzmir Aliağa'da hani ne bileyim haritada ilçeleri falan da yapabilseler keşke ama maalesef o kadar ölçekleme yetmiyor. O yüzden sadece şehirleri görebiliyoruz. Tırcı kardeş, durdun mu gidiyor musun belli değil. Sağ tarafta tarla, saman diyorlar galiba. Küçük küçük saman balyaları falan da yapmışlar. Elektrik santrali falan var. Gördüğünüz gibi telleri melleri. Ya gerçekliği yaratıyor. Pardon, gerçekliği yansıtıyor açıkçası. Araç da güzel olunca, harita da güzel olunca. Yani aslında bugün içimden geçen Promos'tu. Promos'ta da güzel güzel konuşabilsem neler anlatacağım ama işte. <laughs> Promos'ta da güzel güzergahlar vardı. Onlardan bir tanesini çekecektim. Ama baktım araç Afyon Kooperatif diyor. Ya dedim Türkiye haritasına gider bu. Şimdi yabancı ellerde Türk arabasını sürmeyelim. Amaca uygun olsun istedim.
Uçağın içine girmeyeceğiz. Yine sağ tarafta uçak diyor ama biz uçağa girmeyeceğiz. Düz gideceğiz. O yüzden sola geçelim şöyle. Yani köprüden atlayacağız. Yoksa sağdan ışıklara falan sokacak bize. O yüzden biz soldan gidelim. Oh, bayıldık yine. Yani ekstra fizik kullanıyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Yani çok böyle rahatsız etmiyor ama ben biraz daha fazla yaylanmasını isterdim açıkçası. Ya çok kötü değil fizikleri. Normal. Ama biraz daha fazla yaylanmasını isterdim açıkçası. Ya da kamyon diye böyle bilmiyorum. Ondan da olabilir. Bulutlara bak ya, pamuk gibi. <laughs> Çok şekerler. Vay, Skyline bizi solluyor. Gel solla kardeş. Ayıp etti. Neler oldu? Rampada bayıldın. Kamyoner sözler verdi. Neydi o? Rampada geçme beni, düzde perişan ederim seni diye. Onun gibi oldu. Rampada geçme beni. <laughs> Ya da arkada polis vardı. Polisi gördük de yavaşlamış olabilirler. Çünkü genelde bu yapay zeka yapıyor onu. 90'a kadar hakkımız var ama ben 80'le gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü tanker olduğu için yani dedim ya amaca uygun olsun diye. Zaten çok da bir yolumuz kalmadı.
Buralarda bir yerlerde su var galiba. Çünkü yolun etrafına, yolun hizasına şey koymuşlar. Kavak ağaçları koymuşlar. Kavak ağaçları biraz uzun olur ve suyu severler. O yüzden demek ki buralarda bir yerde su varmış ki suyu çekmişler. Afyonkarahisar. Onun bir ilerisinde zaten benzinlik var. Orada bitireceğiz. Genelde Afyon diyorlar. Oo. Yavaş. Muhabbete daldık, giriyorduk arkadan. Durmasaydım be. Sarı dedi geçseydin keşke, hemen peşinden yapıştırdım. Ne diyordum? Aslında Afyonkarahisar ama kimse Karahisar'ı söylemiyor. Genelde Afyon olarak bilinir. Karahisar nereden geliyor bilmiyorum. Eskiden iki ayrı şehir olmuş olabilir. O yüzden ikisini birleştirip Afyonkarahisar yapılmış olabilir. Tarihini hiç araştırmadım. Afyonlu arkadaş varsa yorumlara yazabilir. Yani o kadar bilgim yok açıkçası. Neden Afyonkarahisar? Şehir içinde birazcık haritayla ilgili bir optimizasyon sorunu var. Evleri gördüğünüz gibi bayağı gerçekçi yapmaya çalışmışlar. Ondan dolayı birazcık FPS kaybı yapabiliyor. Abi gürül gürül çalışıyor ya. Biraz da dışarıdan sürelim. Kamera açısı yetişmiyor gerçi ama. Oo. Aynı Fenmers gibi kırmızılara takıldık bugün hep ya. Hava sesleri var ya. Müthiş abi.
Hemen kalkmıyor gördüğünüz gibi. Araç doluluk hissiyetini veriyor yani. Dayı ne yapıyorsun dayı? Abi de tanker olacak ya. Ya bildiğin adam kazaya sebebiyet veriyor. Evet, burada biraz basalım. 90'a kadar hakkımız var nasıl olsa. Ankara, Kırıkkale, Denizli, Antalya sağdan. O yüzden biz kendimizi sola atalım birazcık. Yol ayrımı falan varsa. Dayı o nasıl çıkış ya? Adam dedim bize girecek şimdi. Kırmızı mı o? Hadi be, solda doluymuş. Sol boşsa yapıştırı geçeriz dedim ama solda doluymuş. Hani hiç beklemeyecektim burayı. Oh, karşıdaki yola bak. Of, efsane, yapıştır. Tabii yokuşa çok yapıştıramıyoruz. Bayılıyor. Ne olmuş orada? Kaza mı var? Ha, yol çalışması var. Aynen, yol çalışması var.
Yol genişletmesi var daha doğrusu. <laughs> Geldik sayılır. Sanırım şurada yatakhane mi? Bir şey var. Dinlenme yeri. Bir bakalım. Evet, gelmişiz. Orada benzinlikte bitiririz. Herkes kendini sola attı yalnız, fark ettiyseniz. Sıkılmış millet yavaş yavaş gitmekten herkes kendini sola atıyor. Yalnız biz kendimizi sağa atalım. Of. Kimse yoktu orada ya. <laughs> Aynadan baktım, kimse yoktu. Oo. Bir harita hatası ufaktan. Ve sanırım ondan öyle oldu. Yani erken erişimde olduğu için bu şekilde olabiliyor. Biz nereye boşaltacağız acı? Boşaltma yeri neresi? Şöyle çekelim biz. Artık onu ayarlarız. Tuvaletlerin olduğu yere çektik ya. Ha, şuradan boşaltırız diye düşünerek. Şöyle pompayı buraya veririz. Böyle aracı üste ettirelim. Vitesi boşta bırakmak gerekiyor. O yüzden ötüyor. Abi onu bile yapmışlar ya. Yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün R450, yani R diyelim. Daha doğrusu R450 tanker modunu çektik. Gayet keyifliydi sürmesi. Yani size tavsiye ederim. İndirip oynayın. Dediğim gibi ben her modu çekmiyorum. Beğendim. Sizinle paylaşmak istedim. Açıklama bölümüne bırakacağım indirme linkini. Hem haritadan hem de aracın oradan indirip gönlünüzce oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.